Esselamu aleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere Bursa'da yaşayan bir kadının hikayesini anlatacağım. Bu kadın, eski kocası tarafından boşandıktan sonra tam 10 çocuk dünyaya getirdi. Eski eşi ise bir polis memuruydu. Anlatmaya başlamadan önce yorumlara bir salavat yazmanızı tavsiye ederim. Kim bilir, belki de bu salavatlar ahirette bizim için şefaat vesilesi olur. Hikayemizin kahramanı Nisa, sıradan bir aileden gelen mütevazı bir kadındı. Çınarlık kasabasında, yani Bursa'nın kenar mahallelerinden birinde, Saadet Aile Sağlığı Merkezi adlı küçük bir klinikte idari personel olarak çalışıyordu. Hayatı oldukça sakin ve sıradandı. Ta ki bir gün, kliniğe aşı işlemleri için gelen bir polisle karşılaşana kadar. Bu adamın adı Serkan'dı. Kısa süre önce İstanbul'dan Bursa'ya tayini çıkan bir polis memuruydu. İlk karşılaşmaları çok uzun sürmedi ama yine de aralarında karşılıklı bir ilgi uyanması için yeterliydi. Sonraki günlerde Serkan, kliniğe sık sık uğramaya başladı. Bazen gerçekten bir şey sormak için geliyor, bazen ise sadece bahaneyle geliyordu. Bir keresinde sadece aşı takvimini öğrenmek istemişti. Bir başka günse bir formu evde unuttum diyerek gelmişti. Nisa zamanla fark etti ki bu adamın gelişi görevle ilgili değildi. Gözlerinde başka bir niyet vardı. Ama bu onu rahatsız etmedi. Aksine içinde tatlı bir his uyanıyordu. Aradan 3 ay geçmişti ki Serkan, Nisa'ya bir akşam yemeği teklif etti. O gece uzun uzun sohbet ettiler. Hayatlarını, hayallerini ve geçmişlerini paylaştılar. Serkan, 3 kardeşin en büyüğüydü ve ailesi bölgede tanınan, itibarlı bir aileydi. Ama Nisa'yı asıl etkileyen, onun alçak gönüllülüğü ve kendisine gösterdiği saygı ve incelikti. 6 ay boyunca güzel bir ilişki yaşadılar ve sonra Serkan, fazla uzatmadan Nisa'ya evlenme teklif etti. Nisa tereddüt etmeden kabul etti. Düğünleri sade ama mutluluk doluydu. Mahallede onları gören herkes tam bir örnek çift diyordu. Biri güçlü, kararlı ve yakışıklı bir adamdı. Diğeri ise zarif, sabırlı ve anlayışlı bir kadın. Evliliklerinin ilk yılı adeta bir rüya gibiydi. Nisa, evlenince işten ayrıldı ve tüm vaktini evine ve eşine ayırdı. Serkan ise her gün mahallenin karakolunda görev yapıyordu. Küçük ama huzurlu bir lojmanda yaşıyorlardı. Her şey yolundaydı. Ta ki 8. ayda Serkan'ın ailesi sorular sormaya başlayana kadar. Nisa hala hamile değil mi? Doktora gittiniz mi? Bir sorun mu var? Bu sorular Nisa'yı günden güne daha da kaygılandırmaya başladı. Elinden geleni yapıyordu. Sağlıklı besleniyor, bitkisel kürler deniyor, düzenli olarak kadın doğum uzmanına gidiyordu. Ama hiçbir sonuç yoktu. Tüm testler normaldi. Ne Nisa'da ne de Serkan'da tıbbi bir sorun görünmüyordu. Ama yine de Nisa hamile kalamıyordu.
Zamanla Serkan'ın davranışları da değişmeye başladı. Eskisi gibi eve zamanında gelmemeye, soğuk davranmaya başlamıştı. Aralarındaki diyalog azalmıştı. Nisa, geceleri yastığını ıslatarak ağlıyordu ama bunu kimse bilmiyordu. Kendini yetersiz, eksik bir eş gibi hissediyordu. Tam evliliklerinin birinci yılı dolduğunda, bir gece Serkan, salonda ciddi bir yüz ifadesiyle oturuyordu. "Nisa, özür dilerim ama sanırım elimizden geleni yaptık. İçimde bir boşluk var. Ben baba olmak istiyorum. Çok istiyorum," dedi. Ve o gece Nisa, sadece sessizce bakabilmişti. Kocası, ona hiçbir suçu yokken, yalnızca gerçekleşmeyen bir umut yüzünden boşanma teklif etmişti. Birkaç hafta içinde boşanma resmileşti. Serkan, başka biriyle tayin oldu. Aradan birkaç ay geçmişti ki, bu kez bir emniyet müdürünün kızıyla evlendiği haberini aldı. Daha yeni boşanmıştı ama çoktan başkasının eşi olmuştu. Nisa'nın kalbi paramparçaydı. İçinde bir şeyler kırılmıştı. Hem de geri dönmemecesine. Köyüne, Çınarlık köyüne, annesi Sevim Hanım'ın yanına geri döndü. Hayatına yeniden başlamak için elinden geleni yaptı. Düğün fotoğraflarını sildi. Serkan'ın numarasını engelledi. Geçmişe dair her şeyi susturdu. Artık hayatı bambaşkaydı. Ne bir polis eşi olmanın düzenli ama baskılı yaşamı, ne de çocuk baskısı yapan bir kaynana kalmıştı. Sadece sessiz dağların eteklerinde uzun geceler, tarlalar ve huzur vardı. Nisa, her gününü annesiyle birlikte bahçede, tarlada çalışarak geçiriyordu. Bazen çok yoruluyordu ama içinde huzur vardı. Yine de bu huzurun altında hala kanayan bir yara saklıydı. Çünkü bir zamanlar delicesine sevdiği Serkan, onu eksik kadın diye terk etmişti. Ve kısa süre sonra başkasının eşi olmuştu. Aradan 3 ay geçmişti. Bir sabah Nisa, bedeninde garip bir değişiklik hissetti. Karnında hafif bir baskı vardı. Sanki içeriden biri itiyordu. Başta tarlada fazla çalıştığı için böyle hissettiğini düşündü. Ama zamanla bu his sıklaşmaya başladı. Sabah bulantıları, ani ruh değişimleri, halsizlik. Bunlar sıradan şeyler değildi. Bir gün Sevim Hanım, Nisa'yı mutfakta dalgın görünce sordu. "Evladım, yoksa sen hamile misin?" Nisa, buruk bir kahkaha attı. "Hamile mi? Nasıl olsun ki, anne? Boşanalı 3 ay oldu. Hem, olmaz öyle şey." Ama Sevim Hanım ısrarcıydı. Bunun bir şeye benzediğini söylüyordu. Birlikte kasabaya gidip sağlık ocağında basit bir kontrol yaptırdılar. Hemşire, temel muayeneyi yaparken bir anda yüzü ciddileşti. "Hanımefendi, hamilesiniz. Ama bu biraz farklı.
Nisa hemen soruya sarıldı. Farklı mı? Ne demek bu? Hemşire sadece şu cümleyi kurdu. En doğrusu bir devlet hastanesinde ultrason yaptırmanız olur. O gün hemen Bursa Devlet Hastanesi'ne gittiler. Kadın doğum uzmanı ekrana baktığında gözlerine inanamadı. Tam 30 yıllık meslek hayatında böyle bir tablo görmemişti. Doktor yutkundu ve yavaşça söyledi. Bu inanılmaz. Nisa, senin karnında 10 bebek var. Onlarca kalp atışı görüyorum. O an odada sessizlik çöktü. Sevim Hanım, ağzını eliyle kapatıp gözyaşlarını tuttu. Nisa ise ekrana baktı. 10 küçük kalbin attığını görüyordu. Konuşamadı. Yalnızca fısıltı halinde bir cümle çıktı ağzından. Bu mümkün mü gerçekten? Doktor başını salladı. Çok nadir ama imkansız değil. Üstelik hepsi gayet sağlıklı görünüyor. Büyümeleri normal. Nisa sandalyeye çöktü. Serkan onu terk etmişti. Çünkü onu kısır sanmıştı. Ama şimdi 10 çocuklarına hamileydi. Bu olağanüstü haber kısa sürede Çınarlık köyüne, oradan da Bursa'ya yayıldı. Gazeteciler geldi. Yerel televizyon kanalları röportaj yapmak istedi. Ama Nisa hepsini reddetti. Çünkü onun için bu çocuklar birer haber değildi. Birer mucizeydi. Birer ilah lütuftu. Ve o, bu mucizeyi sadece kalbiyle taşımak istiyordu. Kameralarla değil. Ancak bu haber sadece köyle sınırlı kalmadı. Günün birinde Serkan'ın kulağına da ulaştı. Yeni taşındığı evin salonunda sessizce oturuyordu. Haberi duyar duymaz içini tarifi mümkün olmayan bir huzursuzluk kapladı. Nisa, eski eşi, tam 10 çocuk bekliyordu. Onun çocuklarını. 10 çocuk. Nasıl mümkün olabilir ki? Diye tekrar tekrar mırıldandı. Kafasını kaldırıp evin içindeki sessizliğe baktı. Yeni eşi içeride, odasında uyuyordu. Düğünleri daha 4 ay bile olmamıştı. Ama bugüne kadar hiç bebek konusunu ciddi bir şekilde konuşamamışlardı. Ne zaman lafı açsa eşi konuyu değiştiriyor, geçiştiriyordu. Bu sessizlik Serkan'ın kafasını karıştırmaya başlamıştı. Ve şimdi kendisine kısır olduğunu düşündüğü, sırf bu yüzden terk ettiği kadın. Tam 10 çocuk taşıyordu içinde. Üstelik o çocuklar kendi kanından, kendi canındandı. Ne yaptım ben, diye geçirdi içinden. Bu ceza mı? Bir sonraki sabah geldiğinde büyük gün geldi çattı. Nisa, Bursa Devlet Hastanesi'ne yatırıldı. Doğum zamanıydı. Saatler süren zorlu bir doğumun ardından beklenen mucize gerçekleşti. Birbirinden sağlıklı 10 bebek dünyaya geldi. 5 erkek, 5 kız. Hepsi yalnızca dakikalar arayla doğdu.
Doğumhane, bebeklerin ilk ağlamalarıyla çınladı. Doktorlar, hemşireler, gözyaşlarını tutamadılar. Yaşlı bir kadın doğum uzmanı sessizce mırıldandı. 30 yıldır bu işi yapıyorum. Böyle bir mucizeye ilk kez tanıklık ediyorum. Bu yalnızca bir doğum değil. Bu, bir annenin içinde taşıdığı tarifsiz güçtür. Haber, hastane koridorlarından dışarı taştı. Kapılar, gazetecilerle, kameralarla doldu. Yerel TV kanalları, röportaj için sıraya girdi. Ama Nisa, yine sessizdi. Yorgun ama huzurlu bir tebessümle, birer birer çocuklarını kucağına aldı. Her birine tek tek dua fısıldadı. Gözlerinden süzülen yaşlar, acıyla değil, şükürle doluydu. O sırada, başka bir şehirde, Serkan, yalnız başına evinde oturuyordu. Elinde titreyen bir cep telefonu. Ekranda bir haber. Bursa'da bir kadın, aynı anda 10 bebek doğurdu. Altında bir fotoğraf. Nisa, yüzünde gururlu bir gülümsemeyle, iki yeni doğmuş bebeği kucağında tutuyordu. Serkan'ın boğazı düğümlendi. "Gerçek mi bu?" diye fısıldadı. İlk kez, ilk kez gözlerinden yaş süzüldü. Kalbinde yıllardır hissetmediği bir pişmanlık yankılandı. Aklına o cümle geldi. Boşanma günü Nisa'ya söylediği cümle. "Sen iyi bir kadınsın. Ama ben çocuksuz yapamam." Oysa şimdi başka bir kadınla evliydi ve aylar geçmesine rağmen en ufak bir hamilelik belirtisi bile yoktu. Ve o kısır sandığı kadın, Nisa, tam 10 çocuk dünyaya getirmişti. Kendi kanından, kendi canından. Gözlerini kapattı, kafasını toparlamaya çalıştı. Ama ne kadar uğraşsa da Nisa'nın yüzü gözünün önünden gitmiyordu. O minicik bebeklerin elleri, ağlayışları, masumlukları. "Bu bana bir ceza mı, Allah'ım?" diye fısıldadı. Ben, savaşmam gereken kişiyi yarı yolda bırakmış olamaz mıyım? Bir anlık dürtüyle telefonuna sarıldı. Nisa'yı aradı. Ama hat kapalıydı. Numarası artık yoktu. Sosyal medyada annesi Sevim Hanım'ı bulmaya çalıştı. Mesaj attı. Ama hiçbir cevap alamadı. Kendini yavaş yavaş çaresiz hissetmeye başladı. Hastaneye gitmeyi düşündü. Ama içinde bir korku vardı. Ya reddedilirse? Ya Nisa onu görmek bile istemezse? Bir yandan özlemle yanarken, diğer yandan kırdığı kadının kalbini tekrar acıtma korkusu yüreğini sıkıştırıyordu. O esnada, Bursa Devlet Hastanesi'nde, Nisa, inkübatörde uyuyan bebeklerine bakıyordu. Her birine dokunuyor. Minicik yanaklarını okşuyordu. "Anne güçlü olacak," diye fısıldadı. "Siz Allah'ın bana hediyesisiniz. Dünya yalnız olduğumu sansa da, ben artık yalnız değilim."
Ama kalbinin derinliklerinde hala bir yara vardı. Bir zamanlar eksik sanılan o kadın artık 10 canlı mucizeye hayat vermişti. Ama geride bırakılmanın izi silinmemişti. Zamanla o eski acılar da yavaş yavaş sönmeye başladı. Çünkü Nisa artık bir anneydi. Ve her sabah 10 ayrı bebekten gelen ağlama, kahkaha ve dokunuş o yaramış kalbin üzerine serin bir merhem gibi yayılıyordu. Artık Sevim Hanım'la yaşadıkları mütevazı ahşap ev bir huzur evi değil, bir yaşam yuvasıydı. Sanki evde 10 küçük güneş doğuyordu her sabah. Sevim Hanım her gün dua ediyordu. Her an yüzünde bir tebessüm vardı. Yorgundu belki ama mutluydu. Çünkü torunları evlerine neşe getirmişti. Köy halkı da bu mucizeye kayıtsız kalmadı. Kimi pirinç getirdi, kimi bebek bezi, kimi oyuncak. Bazısı ise yalnızca dua etti. Çünkü herkes biliyordu. Bu köy artık sıradan bir köy değildi. Bu, Nisa'nın mucizesinin yaşandığı köydü. O sabah, Nisa evin önündeki küçük tahta sandalyeye oturdu. Üzerinde sade bir ev kıyafeti vardı. Saçlarını alelacele bağlamıştı. Yüzünde yorgun ama huzurlu bir ifade. Köy yoluna baktı. Dün gece yağan yağmurdan sonra hala çamur içindeydi yol. Ve o anda kalbi birden sıkıştı. Uzaktan bir adamın yürüyerek geldiğini gördü. Polis üniforması giymişti. Adımları yavaştı. Sanki her adımda keşke diyordu içinden. Nisa'nın kalbi küt küt atmaya başladı. Gözleri doldu. Çünkü o adamı tanıyordu. O Serkan'dı. Yıllarını, hayalini, inancını bırakıp giden adam. Serkan, bir zamanlar terk ettiği evin önünde duruyordu. Yüzü bembeyazdı. Elinde hiçbir şey yoktu. Sadece geçmişin ağırlığı ve yüreğine saplanmış büyük bir pişmanlık vardı. "Nisa," dedi fısıltıyla. Nisa sessiz kaldı. "Özür dilemek istiyorum," diye devam etti Serkan, sesi titreyerek. "Ben hata yaptım. Çok büyük bir hata. Sadece çocuklarımı görmek istiyorum. Lütfen." Nisa uzun uzun ona baktı. İçindeki yara hala tam kapanmamıştı. Ama şimdi o yaralar onu güçlendirmişti. Çünkü o artık 10 küçük meleğin annesiydi. Zaman ve acı onu olgunlaştırmıştı. "Bak onlara," dedi yumuşak ama net bir sesle. "İçeri gir. Onları görmeye hakkın var. Ama unutma. Yalnızca onları gör. Çünkü onların kalbini kırmana izin vermem. Ben zaten kırıldım. Ama onların kalbi kırılmasın." Serkan başını eğdi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Ve yavaşça içeriye adım attı.
Bebeklerin yerleştirildiği küçük sepetlerin başına geldi. Diz çöktü. Birbirinden güzel 10 minik yüz. Hepsi huzur içinde uyuyordu. Gözyaşları artık sadece pişmanlıktan değil, şaşkınlık ve şükürle karışık bir duygudan dökülüyordu. Çünkü o, bir zamanlar umutsuzca bıraktığı kadının ne kadar güçlü, ne kadar yüce bir anneye dönüştüğüne tanıklık ediyordu. Güneş yavaş yavaş batıya eğilmişti. Turuncu ışıklar, Sevim Hanım'ın ahşap evinin verandasını sarıyordu. Her zamanki yerinde oturan Nisa, bu kez yalnız değildi. Yanında, başı öne eğik bir adam daha vardı. Serkan. Karşılarında ise Sevim Hanım, sessizce oturuyordu. Serkan, derin bir nefes aldı. Sesi düşük ama içi doluydu. Nisa, biliyorum geçmişi geri getiremem. Ama burada, biraz kalabilir miyim? Sadece çocukların yanında olmak için. Baba olmak için. Nisa, ona baktı. Bir zamanlar delicesine sevdiği adamdı o. Ama artık duyguları karmaşıktı. Kalbinde hala iyileşmeyen yerler vardı. Sakin ama kararlı bir tonla yanıt verdi. Hayır, Serkan. Biz artık boşandık. Sen erkeksin, ben kadınım. Aynı evde kalmamız doğru olmaz. Hem köyde konuşulur. Fitneye sebep olur. Serkan, başını önüne eğdi. Nisa haklıydı. Her kelimesi doğruydu. Ama onun içini yakan şey, o kadınla aynı çatı altında yaşayamamak değil. Zamanında kıymetini bilememekti. Anlıyorum, dedi sessizce. Öyleyse, ben en yakın polis merkezine tayinimi isteyeceğim. Çınarlık köyüne yakın olsun. Çocukları görmek, onlarla vakit geçirmek istiyorum. Evde olamasam da, hayatlarının bir parçası olmak istiyorum. Bu sözlerin ardından Sevim Hanım ilk kez konuştu. Eğer niyetin gerçekten çocuklarına iyi bir baba olmaksa, İnşallah ben engel olmam, Serkan. Ama karar Nisa'ya ait. Nisa yine sessizdi. Yüreği karışıktı. Çocuklarının babasından nefret etmiyordu. Ama ona tamamen güvenmek de kolay değildi. Birden, evin içinden bir bebek ağlaması duyuldu. Sanki Nisa'yı gerçek dünyasına, annelik görevine geri çağırıyordu. Nisa, kapıya yönelmeden önce durdu ve son bir kez dönüp Serkan'a baktı. Ben, çocukları görmene engel olmayacağım. Ama ne olur, Serkan, onlara boş umutlar verme. Gelip tekrar gitme. Çünkü onlar yalnızca bir isim değil. Varlığını hissedebilecekleri bir baba istiyorlar. Serkan, gözleri dolmuş halde başını salladı. Söz veriyorum, Nisa. Bir daha gitmeyeceğim.
Akşam güneşi usulca yerini geceye bırakırken Serkan evden ayrıldı. Kapının önünde bir kez daha çocuklarına baktı. Her birini ayrı ayrı izledi. Sessiz bir mahcubiyetle. Gitmek istemiyordu. Ama kalmanın da zamanı değildi. Yavaş adımlarla Çınarlık köyünün toprak yolunda yürümeye başladı. Her adım, içinde taşıdığı pişmanlık ve umutla ağırlaşıyordu. O sırada, Sevim Hanım'ın mütevazı ahşap evinde gece tüm huzuruyla çökmüştü. Nisa, en küçük bebeğini emziriyordu. Sevim Hanım ise diğerlerini uyutmaya çalışıyordu. Evde yalnızca cılız bebek ağlamaları ve dışarıdan gelen cırcır böceklerinin sesi duyuluyordu. Bugün Nisa için kolay bir gün olmamıştı. Bir zamanlar canını acıtan adam şimdi yeniden çıkmıştı karşısına. Bu kez umutla ama hala belirsiz niyetlerle. O gece köyün kahvehanesinin önünde toplanan birkaç köylü her zamanki gibi çaylarını içiyor, sohbet ediyordu. Ama bu seferki konu belliydi. Serkan, "Şu bizim Nisa'nın eski kocası gelmiş ya bugün," dedi Dartua. Elindeki ince belli bardaktan bir yudum daha aldı. "Yok canım. Sahi mi?" dedi Marninine, köydeki pazarcı kadın. "Ne istiyormuş ki? Yoksa şimdi çocukları görünce aklı başına mı gelmiş? Belki de yeni karısı çocuk doğuramıyor ha," diye atıldı bir diğeri. Sohbet yavaş yavaş hararetlenirken herkesin gözleri muhtar Sadık Bey'e döndü. O ise o ana kadar sessizdi. Kafasını kaldırıp etrafına baktı. Sonra yavaş ama kararlı bir ses tonuyla konuştu. Kimsenin niyetini tam bilemeyiz. Ama bir insan hatasını fark edip düzeltmek isterse biz buna engel olmamalıyız. Eğer gerçekten çocuklarına sahip çıkmak istiyorsa buyursun gelsin. Ama eğer yine gelip Nisa'nın kalbini kıracaksa o zaman bu köyde yeri yok. Bunu da bilsin. Doğru söze ne denir? Dedi Udin Hoca, köyün eski öğretmeni. Çocuklar oyuncak değil. Onlar Allah'ın hediyesi. Kimse gelip de o çocukların huzurunu bozamaz. Gece geçtikçe sohbet dağıldı. Ama herkesin aklında aynı soru vardı. Serkan gerçekten değişmiş miydi? Sabah yavaşça doğdu. Güneş, tepelerin arkasından çekingen bir şekilde yükseliyordu. Çınarlık köyü hala sessizdi. Toprak yollar hala ıslaktı. Sabaha karşı yan çiğin izleri belliydi. Köylüler yavaş yavaş tarlalara yöneliyor. Çocuklar yalın ayak sokaklarda koşuyordu. Ve o sırada köy yolunun ucundan bir araba yavaşça yaklaştı. İçinde ütülü üniformasıyla bir adam oturuyordu.
Gergin ama kararlıydı. Yüzü karmaşık duygular içindeydi. Serkan, o ilk buluşmadan sonra çocuklarını bir daha aklından çıkaramamıştı. Her gece rüyasında onların minik yüzlerini görüyordu. Ağlamaları, gülüşmeleri, mızmızlanmaları. Kalbindeki yıllardır süren sessizliği yeni bir ezgiyle dolduruyordu artık. Ve bu yüzden o sabah tekrar yola çıktı. Çınarlık köyünün yolunda ağır ağır ilerliyordu. Ama köyün girişindeki eski kahvehanenin önünden geçerken arabası aniden durmak zorunda kaldı. Yolun ortasında bir adam duruyordu. Elini kaldırmış, arabaya dur işareti yapıyordu. Bu adam, köyün muhtarı Sadık Bey'di. Serkan, hemen arabayı kenara çekip indi. Saygılı bir şekilde yaklaşıp selam verdi. Sadık Bey, kahvehanenin önündeki tahta banka oturmuştu. Elinde buğusu hala tüten bir bardak çay, yanında da taze kızarmış poğaçalar vardı. "Gel bakalım Serkan, otur şöyle," dedi. Sesi sakindi ama tonu ciddiydi. Serkan başını sallayıp oturdu. Normalde sabahları kalabalık olan köy kahvesi, o an tuhaf bir şekilde sessizleşmişti. Sanki doğa bile bu konuşmamın önemini anlamıştı. "Tekrar Nisa'nın evine gitme sebebin ne?" Sadık Bey doğrudan sordu. Gözlerini yolun aşağısına dikmişti ama dikkatle dinliyordu. Serkan, derin bir nefes aldı. Kalbi atıyordu ama bu sefer korkudan değil, dürüst olmak gerektiğini bildiğinden. Ben büyük bir hata yaptım, muhtarım," dedi kısık sesle. "Nisa'yı bıraktım. Çünkü çocuk sahibi olamayacağını düşündüm. Ve sadece kendi bencil hayallerim için bir başkasıyla evlendim. Ama yanıldım. Sabırsızdım. Şükretmedim." Sadık Bey sadece dinliyordu. Sustu. Bekledi. Serkan devam etti. "Ben bu çocukları ardımda bırakamam. Onlar benim evlatlarım. Etimden, kanımdan. Ben sadece özür dilemek için değil, onların hayatında var olmak için geldim. Belki Nisa'ya geri dönemem. Ama çocuklarıma, onlara ihtiyacım var. Ve biliyorum ki onların da bana ihtiyacı var." Sadık Bey, çayından bir yudum aldı. Sonra başını çevirdi. "Bak Serkan, bu köyde biz birbirimize sahip çıkarız. Komşu değil, aile sayılırız. Birimiz acı çekerken hepimiz hissederiz. Nisa çok şey yaşadı. Ama eğer gerçekten bir baba gibi davranacaksan, o zaman seni burada sadece bir eski koca olarak değil, 10 çocuğun babası olarak görürüz. Serkan, gözleri dolarak başını eğdi. "Teşekkür ederim, muhtarım. Söz veriyorum. İyi niyetle geldim. Zaten tayinimi buraya en yakın karakola aldırıyorum. Böylece onları her gün görebileceğim." Sadık Bey yerinden kalktı ve Serkan'ın omzuna hafifçe vurdu. "O halde göster bakalım. Üniformayı değil, içindeki niyeti göster. Boş gelen değil, dolu gelen adam ol."
Serkan hafifçe gülümsedi. Ayağa kalkıp teşekkür etti. Arabaya binip köy yolundan ilerlemeye devam etti. Ama bu kez yüreği biraz daha hafiflemişti. 2 hafta geçmişti o ilk karşılaşmadan bu yana. O günden beri Serkan, neredeyse her sabah Nisan'ın evine uğruyordu. Yeni tayin olduğu ilçe emniyet amirliğine gitmeden önce mutlaka kısa da olsa çocuklarını görüyordu. Kimi gün birer şişe sütle, kimi gün bebek beziyle, kimi günse minik oyuncaklarla geliyordu. Bazen de sırf onların kokusunu duymak için. 10 bebek artık babalarının kokusunu tanımaya başlamıştı. Minik elleriyle onun parmaklarını kavrarken Serkan'ın içi umutla doluyordu. Gülüşleri, mırıldanmaları, o ilk göz teması. Bunlar onun için artık sadece vicdan borcu değildi. Hayatının anlamı haline geliyordu. Serkan'ın hayatı artık bir yöne kavuşmuş gibiydi. O minik ellerin onun parmaklarını sıkıca tutuşu, küçük kahkahalar ve mırıldanmalar. Hepsi onun içindeki boşluğu yavaş yavaş dolduruyordu. Sadık Bey, her sabah belediye binasının önünü süpürürken sessizce onu izliyordu. Bu köyde yıllardır muhtarlık yapmıştı ve nis yalan vaatler, geçici pişmanlıklar görmüştü. Ama bu sefer Serkan'ın yüzünde farklı bir şey vardı. Bu sadece pişmanlık değil. Gerçek bir dönüş, gerçek bir sorumluluk hissiydi. Güzel bir sabah. Serkan, kucağında 2 koli mama ve bir torba pirinçle Nisan'ın evinin önüne geldiğinde Sadık Bey sessizce yanına yaklaştı. "Serkan," dedi yumuşak ama kararlı bir sesle. Serkan hemen ayağa kalktı, selam verdi. "Buyurun, muhtarım. 2 haftadır seni buraya gelirken görüyorum. Düzenli, sessiz, saygılı. Çocuklar için geldiğin belli." Serkan, başını eğerek kısaca yanıtladı. "Ben sadece onların hayatında olmak istiyorum, muhtarım. Baba olmak istiyorum." Sadık Bey hafifçe gülümsedi. "O halde sana bir önerim var. Bak, burası küçük bir köy. Bu ev de küçük. Senin Nisa ile aynı evde kalman olmaz. Bunu sen de biliyorsun. Ama şuraca, yan tarafa küçük bir ev yap. Çocuklarına yakın ol. İstersen arazi işini biz hallederiz. Yeter ki niyetin halis olsun." Serkan bir an durakladı. Gözleri doldu. "Gerçekten izin verir misiniz?" Sadık Bey gülümsedi. "Yakınlık sadece mesafeyle olmaz. Kalpten de olmalı. Ama adımını attın mı, gerisini biz destekleriz." O gün Serkan, hemen mahalle muhtarlığına giderek resmi işlemlere başladı. 3 hafta içinde Nisan'ın evinin hemen yanına küçük bir ahşap ev kuruldu. İçerisi sade ama tertemizdi. Köy halkı da el birliğiyle yardım etmişti. Evin önünde uzun bir ahşap bank vardı. Serkan, sabah ve akşam o bankta oturur. Çocuklarından birini ya da ikisini kucağına alır, ninni mırıldanırdı. Her sabah, her akşam.
İki evin içinden çocuk kahkahaları yükselirdi. Nisa, başta temkinliydi. Ama zamanla fark etti. Serkan değişmişti. Artık ne öfkeli bir adamdı, ne de üstten bakan bir eş. O artık gerçekten bir babaydı. Sevim Hanım, iki evin ortasında çocuklara yardım ediyor. Ara sıra birinin yorgunluğunu alıyor. Bir diğerinin uykusunu getiriyordu. Artık bu iki evin adı tüm köyde onların evi olmuştu. Ve dışarıdan gelenler, bu mucizeyi duyanlar, bu evleri ziyaret ediyor, hikayeyi yerinde dinliyordu. Bir akşam, yıldızların parladığı, cırcır böceklerinin şarkı söylediği o sessiz gecede, Serkan, evlerin arasındaki küçük çitin kenarına oturdu. Yanına Nisa geldi. Çocuklar içeride uyuyordu. İkisi de sustu bir süre. Sonra Serkan konuştu. Nisa başını çevirdi. Biliyorum. Belki bu cümleyi söylemeye hakkım yok. Ama bir gün, kalbin hazır olduğunda, geçmişi değil, geleceği birlikte kurmama izin verir misin? Nisa, bir süre cevap vermedi. Sonra sessizce fısıldadı. Zaman gösterir, Serkan. Ama şimdilik, çocuklarımızın yanında olman yeterli. Şimdilik bu kadarı kafi. Serkan, başını eğdi. Gülümsedi. Çünkü biliyordu. Bir evin hemen yanına bir ev kurmak kolaydı. Ama bir kalbin yanına tekrar yerleşmek için sabır gerekiyordu. Ve o sabrı taşıyacak gücü artık vardı. Çünkü ikinci şanslar kazanılmaz, hak edilir. Bu hikayede hepimize düşen bir ders var. Bazen kaybettiğimiz sandığımız şeyler sabrın ve sevginin içinden yeniden doğar. Dileriz bu hikaye kalplere umut, yüzlere tebessüm bırakır. Teşekkür ederiz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.